Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hatice Şahin Ünverdi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle Ören Bayan'ın Camilla ipleriyle bir tavşan bebek öreceğiz. Şöyle tavşanımı da göstereyim. Küçük çocuklarınız için yapabileceğiniz böyle harika bir oyuncak. Yıkanabilir. Şöyle elbisesinin altından da göstereyim. Şöyle küçük bir tavşancık. Şöyle iplerimi de göstermek istiyorum. Ören Bayan'ın böyle Camilla ipleri. Çok güzel bebekler örebileceğiniz güzel bir ip. İplerimi temin ettiğim yer simiso.com. Sizler de simiso.com'dan alışveriş yapmak için açıklamalar kısmında bulunan sitenin linkine tıklayıp siteye gidip güvenli bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. O zaman şimdi tavşanımızın şöyle göstereyim tavşanımızı tekrardan. Tavşanımızın yapım aşamasına hemen geçelim. Şöyle ilk olarak beyaz ipimden başlayacağım. Tamamıyla beyaz değil rengi. Şöyle renk numarasını da hemen sizlerle paylaşalım. Şöyle göstereyim. Ekran resmi almak isteyen olursa bu şekilde alıp sizler de siparişinizi verirken bunu kullanabilirsiniz. Şöyle ipimi alıyorum. İlk olarak şöyle ben notlarımı aldım. Kafa kısmını 6 sık iğne ile başlayacağız. Sihirli halka içerisine şöyle 12 sık iğne olarak arttırıp daha sonra şöyle buradaki işlemleri uygulayacağız ben. Oradan okumayayım, hemen anlatayım sizlere. Şöyle bir sihirli halka yaptım. Daha sonra yaptığım sabitleme zinciriyle birlikte toplamda 6 tane sık iğne yapacağım. Şöyle ikinci oldu. 3 4 sihirli halkamı biraz sıkıyorum. 5 ve 6. Şimdi sık iğnelerimizi sayalım. Şöyle çektiğimiz ilk sıkılama zincirinde çekiyorum, sayıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 taneden sonra şöyle ipimi sihirli halkamı kapatıyorum. Ve şuradaki ilk çektiğim boşluğa batıracağım. Ondan önce şöyle küçük bir ip almak istiyorum. Pembe ipten.
Kapatma işlemi yapmayacağımız için herhangi bir bozukluk olmaması için şöyle kapatma yeri yapmayacağız. Direkt dönerek devam ettireceğiz oyuncağımızı. Şöyle şu ara kısma hemen bir tane ip koyuyorum. Burası bizim kapatma yerimiz olacak. Şöyle kapatma yerinden sonraki ilk boşluğuma batırıyorum. Burayı kapatıyorum sık iğne ile. Şöyle ipimi de çekeyim. Burası artık bizim kapatma yerimiz olacak. Şuradaki ilk sık iğnemin, yani kapatma yeri yaptığım sık iğnenin hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Daha sonraki boşluğa da aynı şekilde ikişer sık iğne batarak devam edeceğim. Toplamda 12 tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Şöyle batırıyorum. Şöyle göstereyim. İlk battığımız şurada 1, 2, 3, 4. 4 tane oldu. Yine sonraki boşluğuma sık iğne tepesine 2 tane yine sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde bir sonrakine de devam ediyorum. Şimdi şöyle tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane olmuş oldu. Şimdi sık iğnelerimiz. Son bir boşluğumuz kaldı. Oraya da yine 2 tane sık iğnemi batırıyorum. Ve şuradaki ipimi çıkartıp bir sonraki boşluğuma bir sık iğne ile devam ediyorum. Şöyle batırdım. Şimdi bundan sonraki sıralarda artık bir çift bir tek olarak devam edeceğiz. Yani yavaş yavaş artırmalar yapacağız. Şöyle çift battım. Daha sonrakine tek batıyorum. Tekrar çift batıyorum. Şöyle bu şekilde. Daha sonraki boşluğuma da tek batıyorum. Şimdi bu şekilde şu köşe kısmına kadar, ipimin olduğu yere kadar devam edeceğim hızlı hızlı. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi çifte kadar battım. Son olarak başta biliyorsunuz çiftle başlamıştık. Son ipimden önceki son boşluğuma tek batıyorum. Daha sonra aşağıdaki ipimi çıkartıp şu kısma sabitliyorum. Şöyle araya koydum. Şimdi aynı şekilde yine ilk battığım yere yine çift batacağım.
Şimdi ilk sırada bir çift bir tek olarak devam ettik. Burada bir çift iki tek olarak devam edeceğiz. Tekli sayılarımız her sırada birer kez artacak. Toplamda son olarak 6 tek bir çift olarak ilerleyeceğiz. Şimdi bir çiftimi yaptım. 2 tek yaptım. Tekrar bir çiftimi yapıyorum. Aynı boşluğa 2 defa batıyorum. Şimdi 1, 2 tek. Sonraki boşluğuma da 2 tane sık iğne batıyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi dediğim gibi çiftlerimiz, teklerimiz her sırada birer kez artacaklar. İlk sırada bir tek bir çift olarak devam ettik. Şimdi 2 tek bir çift ve en son olarak dediğim gibi 6 tek bir çift olana kadar bu şekilde hızlı hızlı devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tek bir çift olarak bütün sıralarımı bitirdim. Şimdi artık şöyle ipimi çıkartıyorum. Son 6 tekimi de yaptım ipimden önceki. Şimdi artık yine aynı şekilde bir sonraki boşluğuma batıyorum. Yine sık iğnelerle devam edeceğim. Toplamda 6 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Arttırma eksiltme yapmadan 6 sıra düz sık iğne öreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 sıra düz ilerledim. 6 sıra hiçbir eksiltme, arttırma yapmadan düz bir şekilde ördüm. Ve artık 6. sıramı şöyle ipimin buraya gelene kadar ördüm. Son 6. sıramı. Şimdi burada ipimi sabitledim. Yine alt kısımdan çıkarttım. Son kısma yine sabitledim. Bir sonraki boşluğuma batırıyorum. Şöyle bir ilmek aldım. Kapatmıyorum. Ve bir sonraki boşluğumdan da, yani sonraki ilmeğimi de yine öncekiyle birlikte alıp ikisini bir kapatıyorum. Artık eksiltmelerimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi tekli sıralarımızı ters bir şekilde yapacağız. Yani şuradaki sıramızda ilerleyerek bir tek bir çift, iki tek bir çift olarak örmüştük. Burada da yaptığımız işlemin aynısını ters taraftan şu küçük yere gelene kadar ilerleteceğiz. Şimdi burada bir eksiltme yaptım. 6 tek yapacağım. Bir sonraki sıramda bir eksiltme, 5 tek sık iğne yapacağım. Bir sonrakinde de 4 teke düşüreceğim. Yani bu şekilde burada yaptığımız işlemin aynısını şöyle ters bir şekilde çıkmış olacağız. Yani geri geri gideceğiz. Normalde küçükten büyüğe doğru gidiyorduk. Artık büyük sayılardan aşağı doğru gideceğiz. Yani küçülteceğiz. Şimdi 3 tane tekimi yaptım. Şöyle 4 diyorum.
5 ve 6. Şimdi 6 taneden sonra yine eksiltmemi yapacağım. Şöyle bir ilmeğimi aldım. Diğerini de alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Şimdi yine 6 tek olarak devam edip yine eksiltmemi yapacağım. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi burada 6 tane tek yaptık. Bir sonrakinde 5, bir sonrakinde 4 olarak düşüreceğiz. Püf noktası şuradaki başlangıç yerine, yani ipimizin hemen yine işaretleme yaptıktan sonra direkt kesme işlemini yapacaksınız. Onun dışında herhangi bir değişik bir model falan çıkmıyoruz. Direkt düz örüyoruz zaten. Kafa kısmı burası. Son olarak da dediğim gibi eksiltme yaptıktan sonra şu kısımda, yani şuradaki kesme işleminden önceki sayılar 6 tane tek olarak gelecek. Kesmeden önceki son sayılarımız. Dediğim gibi kesmeyi sona sakın getirmeyin. Burada 6 tane tek kalacak. Eğer böyle 6 tane tek düşmezse sizin bu kısma, son kısma bir önceki sıralarda yanlış yapmışsınızdır. O yüzden dikkatli bir şekilde oralara kontrol ederek tekrar örgünüzü düzeltebilirsiniz. Dediğim gibi son eksiltmeden sonra 6 tane tek gelecek ve daha sonra ipimizi işaretleyip tekrar diğer sıraya geçeceğiz. Şimdi ben bu şekilde dediğim gibi tekli sayılarımı düşürerek devam edeceğim. Buradaki 6 idi, bir sonrakinde 5 ve bir sonrakinde 4 olarak devam edeceğim. Son olarak bir tek bir çiftim, yani bir eksiltme, bir tekim kalana kadar öreceğim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi şu kısma kadar ördüm. Burada yapmamız gereken bir işlem var ilerlemeden önce. Ben şu an 3 tek bir eksiltmedeyim. Şöyle 2 tane siyah ipim var. Siz isterseniz boncuk gözlerle de yapabilirsiniz. Şu an ben elimde olan şeylerle yapıyorum. Şöyle siyah 2 tane küçük parça kestim ipimden. Şöyle bir düğüm atacağım ipime. Üstüne bir düğüm daha atacağım. Şöyle büyük.
Şöyle gözlerimizi de gösterelim. İki minik göz yaptık. Şimdi pembemizle burnunu yapalım. Şöyle küçük boyutlarda bir ip alıyorum. Hemen keselim ipimizi. İlk olarak şu orta kısımdan alacağım. Şöyle burun kısmını da son olarak göstereyim. Şöyle küçük üçgen bir burun yaptım. Ağız kısmını da şöyle hemen şu kısma yapacağım. Hemen gözünün hizasına yapıyorum. Çok yukarıda da yapmayalım. Şöyle içeriden aldım. Daha sonra hemen şu burnun tam orta hizasına aşağı doğru yapıyorum. Daha sonra şu kısımdan da alalım ipi. Şöyle hemen göz hizasından biraz yukarıdan alıyorum. Tekrar şu iç kısmından çekeceğiz. Şu orta kısımda aldığımız ipi.
Şöyle göstereyim. Bunları kafa kapatma yeri küçülmeden önce yaparsanız daha kolay olur. Yoksa iç kısımdan bağlayıp geçiremiyoruz. Şimdi ben aynı şekilde devam edeceğim. Dediğim gibi bir tek bir eksiltmeye gelene kadar öreceğim. Bunları göstermek için geri döndüm. Şimdi tekrar ben bunları tamamlamak için devam edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle 6 tane sık iğnem kalana kadar eksiltmemi yaparak ördüm. Şimdi burada direkt kapatmayacağım. Ben gövde kısmını örmek istemiyorum. Dikmek istemiyorum. O yüzden şu ipimi tekrar çıkartıp buraya hemen arttırmalar yapacağız. Şöyle ilk boşluğuma batırıyorum. Çift batıyorum. 12 tane ilmeği çıkartacağız. Şöyle çiftime batıyorum. Burası biraz zor olabilir. Çünkü artık tam kapatma yeri ve içini doldurduğumuz için biraz zorlanabiliriz. Şöyle diğer çiftimi de batıyorum. Toplamda 6 tane olacak. Toplamda 6 tane arttırma yapmış olacağız. Yani her ilmeğimizin içine bir tane arttırma yapacağız. Toplamda 12 tane olacak ilmeklerimiz artık. Şöyle ikimi de yaptım. Daha sonraki boşluğuma da yine 2 tane batıyorum. Şimdi son bir boşluğum var. Oraya da arttırmamı yapıyorum. Şöyle biraz yavaş örüyorum. Aslında ilmek sayısı az ama biraz zor örüldüğü için geç örüyoruz. Şimdi bir sonraki sıramıza geçeceğiz. Şöyle şuradan da beden kısmından göstereyim. 6 sık iğne ile başladık. Çifter çifter batarak 12 ilmeğe çıkarttık. Daha sonra bir tek bir çift devam edeceğiz. Tekrar bir arttırmamız olacak. Şöyle ilk boşluğuma çiftimi batıyorum.
Şimdi burayı örme yerini göstermeyeyim ben size, sayıları vereyim. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Videomuzun çok uzun olmasını istemiyorum. Şöyle dediğim gibi bir tek bir çift olarak şimdi devam edeceğim. Daha sonra tekli sayılarımı 2'ye çıkartıp tekrar bir çift olarak batacağım. Yani şu anki sıramda bir tek bir çift, bir sonraki sıramda da iki tek bir çift olarak yapacağım. Bu arada dediğim gibi hemen şu işaretleme ipimden sonra arttırmalarımı yapıyorum. Yani ikili olan başlangıcı hemen şu işaretleme ipimden hemen sonra yapıyorum. Diğer boşluğumda da aynı şekilde yapacağım. Başlar başlamaz hemen arttırmamı yapıp üstüne iki tekimi yapacağım. Ondan sonra da bitireceğim. Şimdi şöyle çiftimi de yaptım. Dediğim gibi burada bir tek bir çift devam edeceğim. Bir sonraki sıramda iki tek bir çift olarak devam edeceğim ve arttırmalarımız bitecek. Daha sonra da 9 sıra düz bir şekilde öreceğim. 9 sıra düz bir sıra, 9 sıra düz ördükten sonra tekrar videoya geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle 9 sıra tamamıyla düz bir şekilde ördüm. Ondan sonra şu aşağı başlangıç kısmında göstermiştim zaten, 6 sık iğne baş kısmından bırakmıştık. 6 ilmek. Onun üstüne çifter çifter bir şekilde çıkmıştık. Yani toplamda 6'dan 12 ilmeğe çıkarttık. Ondan sonra bir tek bir çift ve bir sonraki sırada da 2 tek bir çift olarak devam edip daha sonra 9 sıra düz ördük. Şimdi burada yine kafa kısmında yaptığımız burada arttırmalar oluyordu. Burada da aynı şekilde eksiltmeler yapıyorduk. Yani tersten devam ediyorduk. Burada da şimdi en son 2 tek bir çift yapmıştım. Şimdi yine 2 tek bir eksiltme olarak devam edeceğim. Şöyle artık kapatma yerine geldik. Beden kısmımızı da gövde kısmını şöyle bir kesme yapıyorum. 2 tek örüyorum. Şöyle her boşluğuma birer tane batırıyorum. Daha sonra yine bir kesme işlemi yapıyorum. Ve aynı şekilde yine 2 tane tek örüyorum. Şimdi sıramın sonuna geldim. İpimi yine sabitledim. Hemen ilk boşluğuma yine kesme işlemimi yapıyorum. 2 ilmeğimi de beraber aldım ve kapattım. Şimdi bir teke düşürdük. Artık kapatma kısmına geldiğimiz için teklerimizi düşürüyoruz, arttırmıyoruz. Şöyle bir iki tane ilmeğimi alıyorum, beraber kapatıyorum. Araya bir sık iğne, tekrar kapatma yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi son kesme işlemimden sonra son bir ilmeğim kaldı. Şöyle ipimden önce. Zaten son kısımları daha önce de belirtmiştim. Arttırma veya kesme işlemi yapmıyoruz son ilmeklerde.
Şöyle ilk boşluğumu alıyorum. İpimi de çıkartacağım. İpimi unuttum. İpimi aldım. Artık bundan sonraki sıralarda tamamıyla kesme işlemi yapacağız. Şöyle ikisini bir alıyorum ve kapatıyorum. Şöyle sonraki sıralarımı da aynı şekilde tamamıyla çifter çifter alıp kapatıyorum. Artık burada tekli sık iğnemiz yok aralarda. Şimdi son kısımda şöyle ufak bir yerimiz kaldı. Şimdi ben bu kısımdan elyafımı doldurayım. Ondan sonra artık buranın bitmiş son haline beraber yapalım. Şöyle ben elyafımı doldurdum. İçine sıkıştırarak sert bir şekilde doldurdum. Şimdi dediğim gibi son 6 ilmeğimiz kalmıştı. Burada artık örmeyeceğiz. Ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Hem daha güzel duruyor, hem de daha kolay bir yöntem. Şöyle araya elyafım girmiş. Şöyle iyice uzun bir şekilde çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi şöyle ipimi ilmeklerin arasından geçireceğim. Şöyle önlü arkalı bir şekilde geçiriyorum. Şimdi burayı sıktığım zaman gördüğünüz gibi şöyle güzel bir şekilde kapanıyor. Daha sonra da ipimi şöyle aralardan kaydıracağım. Gördüğünüz gibi burası tamamıyla şöyle kapanmış oldu. Artık tavşanımızın kafası ve gövde kısmı bitmiş oldu. Ben iki tane şöyle örnek yaptım. Şu kollar, şu da bacak. Şöyle sayılarını da hemen sizlere söyleyeyim. Şimdi kol kısmını 4 sık iğne ile başladım. Küçük 4 sık iğne çektim sihirli halkamın içine. Daha sonra yine her sırama çifter çifter batarak 8 tane ilmeğe sık iğneye çıkarttım. Daha sonra 7 tane düz ördüm. 7 düz ördükten sonra son kısımda yine bir eksiltme, bir sık iğne olarak eksilttim. Yine 4 tane ilmeğe düşürdüm. Son olarak da bir sıra düz ördüm.
Ve daha sonra ipimi bu şekilde kapattım. Yine buradaki yaptığım işlemin aynısını. Şimdi bacak kısmını örmeyeceğim. Onu göstermeyeceğim. Zaten kol kısmında yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Sadece 6 sık iğne ile başlıyoruz. Daha sonra tekrar bir sıra arttırma. Bir sıra toplamda 6 sıra yine düz öreceğiz. Kolda 7 sıra düz örmüştük. Bacakta da 6 sıra öreceğiz. Daha sonra yine eksiltmelerimizi yapıyoruz. Eksiltme yaptıktan sonraki sırada da direkt yine aynı işlemi yapıp ilmek aralarından ipimizi çıkartıp bu şekilde sıkılıyoruz. Kol kısmında 4 sık iğne ile başlamıştık sihirli halka içine. Bacakta ise 6 tane ile başlayacağız. Bir sonraki sırada 12 ve daha sonra 6 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Son kısımda da yine 4 tane, 6 tane toplamda kapatmamız olacak. Kol kısmında 4 sık iğnemiz olduğu için son kısımda 4 tane kapatmamız oldu. Burada da 6 sık iğnemiz olduğu için 6 tane kapatmamız oluyor. Daha sonra 6 ilmeğe çıkartmış oluyoruz şu kısmı. Son olarak da ipimizi aralardan çıkartıp bu şekilde sıkılıyoruz. Onun için burayı anlatmayacağım. Zaman kaybı olmasın diye. Şimdi şöyle kulak kısmını da anlatmayacağım. Sizlere sayıları vereceğim. Zaten yine kol ve bacak kısmında ördüğümüz şekilde yine yukarı doğru örüyoruz. Sihirli halkayla başladım. 6 sık iğne çektim. Daha sonraki sıramda çifter çifter batarak sayılarımı 12 taneye çıkarttım. Bir sonraki sayımda da şöyle sıramda, özür diliyorum. 3. sıra diyelim buna. 3. sırada da 5 tek bir arttırma, yani bir çift batmışım. Toplamda 14 tane sık iğnem olmuş oldu bir sonraki sıra için. 3. sırayı geçtikten sonra, yani son arttırmamızı yaptığımız yerden sonra toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Düz olarak 7 sıra ördüm. 7 sıramdan sonra da hatta 8 sıra örmüşüm. 8 sıramdan sonra da şöyle bir eksiltme, bir tek, bir eksiltme, bir tek olarak 9. sıramı da bu şekilde çıkmış oldum. Daha sonra 2 sıra düz bir şekilde ördüm. Kulağımın tamamıyla bu şekilde oval bir şekilde çıkabilmesi için bu işlemleri yaptım. Şöyle son sıramda da dediğim gibi eksiltme bir tek, eksiltme bir tek olarak üstüne de 2 sıra düz bir şekilde ördüm. Şimdi bu şekilde basık durabilmesi için de son bir işlem yaptım. Şöyle ipimi kestikten sonra aralardan geçirerek tekrar Şu kısma getirdim ki şu kulağım açılmasın. Normalde içi boş zaten biliyorsunuz. Yuvarlak dönerek ördüğümüz için. Şöyle dediğim gibi ipimi aralardan kaydırıp tekrar şu kısma getirdim ki birleştirmeyi bu iple yapacağız. Şimdi sizler de kulakları örün. Anlattığım gibi eğer anlamadıysanız videoyu kulak anlatımına başladığım yerden tekrar alıp izleyebilirsiniz. Sayıları verdim. O zaman hemen kulakları ve bacak kısmını birleştirerek geliyorum. Birleştirme yerlerini göstereceğim sizlere. Ondan sonra artık videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavşanımı bitirdim. Şöyle küçük bir kıyafet dikmiştim ona. Şöyle arkadan göstereyim, askılı bir pantolon. Şöyle de bir papyonu koydum. Kulaklarının sayısını zaten sizlere verdim. Kol ve bacak örgüsünde yaptığımız işlemlerin aynısını sadece sayıları değiştirerek kulak kısmında o şekilde yapıyorduk. Şöyle tavşanımı da bitirdim. Şöyle bir kulağını bükelim. Gerçekten çok tatlı ve çok kolay bir oyuncağımız oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Videonun sonunda tekrar hatırlatmak istiyorum ki şöyle iplerimi de göstereyim. İstediğiniz oyuncak çeşitlerini bu iplerle örebilirsiniz. İplerimi simisso.com'dan temin ettim. Sitenin ve iplerin linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım sizlerle. Sizler de güvenli bir şekilde siteye gidip alışverişlerinizi yapabilirsiniz. O zaman ne diyelim arkadaşlar? Videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Dediğim gibi bir sonraki videolarda inşallah görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.